Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight üç videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight üç videosu June'un maceralarında kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor olacağız. Önceki June'un maceraları bölümünde sevgili arkadaşlar, June'un maceralarında zaten başlamıştık. Saray düellosu yapmıştık. Dengra ile bir pratik falan yapmıştık. Ardından işte İmparatoru yani June'un babasını ikna ettikten sonra bizim hani gayet yetenekli, güçlü olduğumuzu vesaire kanıtladıktan sonra işte bu haydut kampları falan basmaya gittik. Çünkü hani lejyonlar problemler falan çıkartıyor bizim hanedanlık halkına. O sebepten ötürü olarak Kibo'da dahil olmak üzere ekip kurup yola çıktık. Ardından işte savaşlar döndü, kabile şefini indirdik. Kibo ile arada birkaç kişi indirdik vesaire falan derken e, June Ironclad'le çarpıştı ve gayet güzel bir performans sergileyip Ironclad'i etkilemeyi başardı. Ardından bu bazı lejyonları kullandıkları alevli bombalar falan var. Bu e, alevli bombaları daha önce bizim ustalardan Nick anlatmıştı. Ironclad bombalar ilgisi çektiğinden dolayı bize yardım etmeyi kabul etmişti. Hep şahit falan olsun vesaire demişlerdi. June falan. E, Ironclad de kabul etti. Ondan sonra işte imparator elçisi vardı ya, lejyon elçisi. Lejyon elçisinin adamlarını falan alt ettik, sonra kaçtılar. Ardından limana falan gittik. Limandaki yozlaşmış e, hanedanlıktan birkaç kişi falan hallettik. Sonra e, Solo'yu kovaladık. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz Solo'yu kovaladığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla Shadow Fight üç videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda bu arada kalan notları da bu bölüm okuyacağım. beş not okudum. Şimdi beş tane daha not okuyup dövüşmeye başlayacağım. Not altıdan devam ediyoruz. June, General Marcus'a yakışıklı dedi. Benim hakkında böyle bir şey söylememişti. <laughs> Allah Allah. Demek ki June Marcus'a yürüyor ama büyük ihtimal June'un kime ait olacağını hepimiz biliyoruz. Neyse. June, küreyi koruyan üç okun ajanı. Küre hakkında bu kadar çok şey nereden bildiğini şimdi anlıyorum. Diyor ve yüz bağlılık puanı artı yirmi beş mücevher daha geldi. Görünüşe göre June babası çok seviyor. Acaba benim babam kim? Aga be. Aga be. Tabi daha oyunun başları olduğu için bu notlar falan. Oyunun başlarından olduğu için babasının kim olduğunu bilmiyor. Neyse. June hep halkın refahını hayal etmişti. Ama bu hayalini gerçekleştirmek için fedakarlık yapabilir mi? Tabii ki de yapar bu arada. Hatta maceralarla falan az çok görüyoruz. Neyse, not on. June gerçekten patronluk taslanmasından nefret ediyor. Onu resmen deli ediyor. Belki de bu yüzden sarayda yaşamayı sevmiyordur. Belki de. Neyse, ben bu bağlılık seviyesini üçe çıkartayım hatta. Devam. June her zaman neşeli ve konuşmaya açık görünür ama adadayken nasıl emirler verdiğini unutmayacağım. O an hanedancı tatlının veliahtı olduğunu görülebiliyordu. Demek ki adada bayağı sağlam kararlar vermiş ki e, bu kanaate varmış bizimki. June Moira'ya çok alıştı. Belki de her zaman küçük bir kız kardeş istemiştir. Evet, Kibo'yla ne kadar yakın olduğunu falan oradan anlayabiliriz zaten. June hayatta farklı görünüyor. İmparatorun ölümü onu derinden etkiledi. Ee, İmparator bir ara delirmişti falan. Ondan sonra biz alt etmek zorunda kalmıştık falan. O ne kadar çok sevdiğini biliyorum ve onu daha iyi hissetmek için söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sen normalde konuşmuyorsun ki zaten. En azından biz <laughs> bilmiyoruz. Neyse, devam.
Not on dört. June, Moira'nın zaman döngüsünü on yıl geçip ülkesi yok olduğunu bile bilmiyordu. Öğrendiği tahtından anında vazgeçti, kendini suçluyor. Acaba bu ne zamandan tam olarak? Acaba hangi bölümden kalma bir bilgi bu? Neyse. June yerine ben mi hanedanlık prensiyim? Bu delilik. Nerede o? Onu nasıl bulurum? Aa, düzleme geçtik. Ardından da not on beşte itibaren düzlemler. Tamam, devamını okuyacağız arkadaşlar. Devamını okuyacağız ama önce maceralar. Önce maceralar abi. Evet, başarısız müzakereler. Sola hiç sohbet havası değildi. Prenses görür görmez kaçmaya çalıştı. Bu sırada Kibble'ın yeni bir planı vardı. Şu Sola çetin gözüküyor. Bırak onunla ben ilgileneyim. Sen dur. Ticari ruhsatı var mı? Kendim öğrenmek istiyorum. Vay, demek ki e, bizim hanedanlık prensesi June bu işin üstesinden gelmek istiyor. Çalıntı cephanelik de peki. E, rakibin aynı anda birçok mayın yerleştirebilir. Eyvah. Eyvah. Allah'tan boss değil bu arada. Sola da biraz gayet de karizmatik duruyor bu arada. Müzakere yok öyle mi? Sen kime müzakere yok diyorsun? Aa, vır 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 vır. Şoklandık. Gel lan buraya Sola. Sen kiminle müzakere yapmayacağının farkında mısın acaba? Koskoca hanedanın prensesi var karşında. Bu arada kafasına estiğinde mayın yerleştiriyor olması. Ee, bizim için gram önemli değil tabii ki de. Kolaydı. Yat aşağı. İlk round'u aldık. Gayet güzel. Bu arada umarım video gereksiz fazla uzun olmaz. Çünkü bu video June, e, June'un maceralarının final videosu olacak. Zaten iki video hani. Bakalım Itu maceraları nasıl olacak. Kafama sürekli bu arada e, gereksiz bir şekilde düzlemler geliyor. Sürekli düzlem diyesim geliyor. June düzlemi, Itu düzlemi falan diyesim geliyor. Boyun E. Oo, yemiyor bu arada. Vay, yemiyor bildiğin. Yok öyle kolay kolay boyun eğme falan yani. De sürekli şok yemesek tatlı olurdu. Boyun E. Ha, öyle böyle bir sinirleniyor. O sırada bir boşluk alıyor. Oradan da vuruyoruz. Tamam, güzel. Yani istediği kadar dirensin, fark etmez. Ama lejyonlar, lejyonlar direkt olarak hani hayır yok öyle bir şey deyip saldırmaya devam ediyorlar. Neyse, on destansı anahtarımızı aldık. Bakanlar lejyondan bile silah alıyorsa pislik kaynağını kabile kadar işlemiş demektir. Sizde aksine ben önemli bir şey buldum. Bakın şu sandıkların üstüne bomba resmi çizilmiş. Gidip kontrol edelim. Jun bu sandığımızdan daha büyük bir şey. Acele etmemiz lazım. Ve elbette yardıma ihtiyacımız var. Benim tanıdıklarım var. Gerçek vatanseverler. Bu sandıkların hepsi boş. O hizmetkar hepsini almış olmalı. Nerede o? Sarayda mı? Hadi oraya gidelim. Tamam. Kibo sen arkadaşlarınla iletişime geç. Biz de saraya gidip haini adalete teslim etmeye çalışacağız. Ama önce bombalar alalım. <laughs> Ulan ayrı klet. Jun ve korkusuz lejyonerler tehlikeli bombaların asıl alıcısı olan hanedancı bakanı yakalamak için saraya doğru yola çıktılar. Baba bu çok acil. Bana bakan Meng'in nerede olduğunu söyle. Onu hemen çağır. Jun yaşıyorsun. Uzun zamandır senden haber alamadım. Çok korktum. Tanrım o da kim? O bir gölge botu. Yeni bir model. Itu test etmemi istedi. Bip bop. Karnın kocaman. <laughs> <laughs> Ne? Anlamıyorum. Jun, bakan bana bir rapor ile gelecek. Ona nereye ihtiyacım var? Ya abi. <laughs> Karnı kocam. Bir de kimse tınlamıyor ya. Neyse. Meg, seni gördüğüme sevindim. Jun, seninle bir şey konuşmak istiyor. Bip bop. Bakan kaçıyor. <laughs> Rakibin hızlı gölgelensin kazanır. Rakibin yapabilirse doğrudan muharebeden kaçınır. Ulan oğlum çok iyi. <laughs> Pek pek bakan kaçıyor. Neler oluyor? İşte ben de onu çözmeye çalışıyorum. Sevgili babacım. Babacım ben de onu çözmeye çalışıyorum. Lan oğlum yapma lan şunu. Allah Allah bak kaçıyor bir de. İtoli ite bak ya. Git lan buradan. Artiste bak ya. Ben böyle böyle vururum ki sana. Aynen kanka bak şu an kaçtım. Bak şu an şu an şu an kaçtım. Bak şu anda kaçtım. Yatlar aşağıya. Öyle kalırsın işte. Şerefsize bak. Jun bana durumu anlatmalısın. Bunu yapmak için sebebim vardı değil mi? Dengroa nerede? Henüz bana rapor vermedi. Baba son anahtarım. Söz veriyorum. Bu adam bir hain. Onu zindana at. Hemen döneceğim. Seni seviyorum babacığım. Ulan ne oluyor? Etraf olaylar iyicene karıştı. Hani aile kredi kim olduğunu sorsaydı bari. Lejyon sonuçta adam. Neyse bak okuma yazmam var değil mi? O bakan bir not düşürdü. Bombalarla ilgili bir şey yazıyor mu? Okuyayım. Dengroa başarısız oldu. Prens, prenses hayatta kaldı. Ama ihtiyacımız olan patlayıcıları aldık. Adamlarımız şimdiden gece kondularda. Halk bizi destekler. Hanedanlık çok yaşa. Lejyona ölüm. Dengroa bana saygı duyduğunu sanıyordum. Ama o planı için bir kurban arıyormuş. Neden herkes beni kandırmak istiyor? Ne dediğini anlıyorum. Biz siz tüm bombaları patlatmaları adil. Hadi gidip onları patlatalım. Ya of. Aile kadar sıçacağım bombalarını ya. <laughs> Ya taktı bombaları ya. Ya kız diyor ki ihanet ediliyorum falan. Ne olacak bu iş falan diyor. Şu bombaları alalım falan diyor ya. Of çıldıracağım ya. Ya bu dünyada Jun hiç doğmadı mı? Bazen sesleri kafamın içinde duyuyorum. Gölgesi bir şeyler saçmalıyor. Seni ben öldürmedim Jun. Evet bu arada öldürmedi. Zaman yolculuğu yapmıştık ondan dolayı. Neyse Bola ile karşılaştım. Jun'un kim olduğunu bile o hatırlamıyor. O bile hatırlamıyor. Ama söylediği şeyden bu dünyada var olmaması sebebinin ben olduğumu anladım. Demek e, ben, bu yüzden Gölge Zihin onu benim öldürdüğümü söyle. Ben ne yapacağım? Aha olaylar bayağı bir karışmıştı bu arada düzlemlerde ya. Bayağı bir karışmıştı hem de. Neyse Jun çocukken büyük ve güçlü bir dövüşçü olan donmuş ejderhalardan hep korkardı. İmparator korkusuyla yüzleşebilmesi için ve korkacak hiçbir şeyin olmadığını anlaması için buluşmalarını sağladı. Evet bu tarz bir şey anlatmıştı. Bu tarz bir şey hatırlıyorum ben de. Neyse Jun'un üzerinde hayali gerçek oldu. Küre korundu. Hanedanı ve Lejyon yıllarca barış içinde yaşadı. Ama bu barış gerçek felaketi sadece erteleyen bir kılıftı. Ve sonra ortalık iyicene karışmıştı falan. Klasik. Neyse not yirmi. Jun ve Kibo birlikte büyüdüler. Belki Jun fark etmedi ama Kibo onu çok sevdi.
Gram şüphem yok bu arada. Evet, bağlantı derinleştirildi ve beşinci seviyeye çıkardık. Acaba bu bağlantı seviyesi ne işe yarıyor diyecektik. Yeni notlar mı geldi lan yoksa bana mı öyle geldi? Herhalde bana öyle geldi. Neyse, maceralara devam ediyoruz. Yılanın yuvasında Jun ve Kibo gizemli vatansever arkadaşlarını beklerken şehri kaybeden teröristi durdurmaya hazırlardı. Burası olmalı. Çok kabalıklar. Kalabalıklar olacak o. Kibo'nun arkadaşları şimdi çok işe yarardı. Neden geri gelmedi? İkimiz yeteriz. Şuradaki üç adamın yüzleri fazla gururlu. O gururu biraz alacağım. <laughs> Ulan Ironclad. <laughs> Ulan Ironclad. Neyse, dikkatli adam. Aa, direkt Ironclad'le oynuyoruz. Olur. Ulan Lejyon olmasına rağmen Lejyon adamları dövüyor olması peki Ironclad'ın. Yüzünü beğenmiyorum. <gasps> Hakikaten bu Ironclad'in e, ne amaç peşinde olduğunu anlamak gerçekten zor. Herhalde tek amacı bomba şu anda. Başka hiçbir amacı olmasa gerek. Bu arada dikkatli adım şeyinden. Güzel kaçtık ha. Yanlışlıkla da olsa. Oy güzel. Yanlışlıkla kural işimize yaradı. Keşke bir daha yarasaydı. Ama olsun, kafasına tekmeyi çaktığım sürece. Kafasına aynı zamanda yumruk da çaktığım sürece bir problem yok. Biraz daha kafana tekme yiyeceksin. Ah, yapamadım. Ya şunu her seferinde kaçırıyorum ya. Her seferinde. Neyse olsun. Normal tekmeyle dövelim. Olmadı, fark etmez. Şao'yu hallettik. Şao'yu hallettik. İkinci round. Aha da yavaştan sıvılaştırıcıya doğru adım adım gidiyor ha. Karşımıza aynen sıvılaştırıcı falan çıkmasın ha. Siz çocuklar sıkıcısınız. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum bu arada. Konuşmuyorlar, bir şey demiyorlar. Ulan bir tekme atamadım kafana. Var yumruk atayım. No problem yani. Tak. Ha sonunda ya. Bir tekme tutturamadım kafaya. Nihayet tutturabildim. Tüh, bir tane daha tuttursaydım keşke. Neyse, yat aşağıya. Yatar mısın aşağıya? Oyalama beni. Sıradaki. Sıradaki abi. Tak. Abi kafaya şöyle yumruk atmak o kadar zevkli ki. Böyle uçan yumruk. Iron Man yumruğu falan aklıma geliyor direkt olarak alakasız bir şekilde. Changli. Chanli. Neyse tamam, Street Fighter'dan gönderme yapmanın sırası değil şu anda. Bombaları nerede saklıyorsunuz? <laughs> Ya senin bombana ya. Uf hasara bak. Uf hasara bak abi. Üf. Bir combo ancak bu kadar güzel yapılabilirdi. Yat aşağıya Changli. Chanli çakması seni. Çarpık suratın kayık kızı. Ben ispiyoncu değilim ama sanırım o hanedanlıkça bir şeyleri patlatacaktı. Bu yüzden aceleyle gelmedik. Bu yüzden ac- buraya aceleyle gelmedik mi? Evet, öyle bir şey. Sen iyi misin? Sanırım elebaşlarını görüyorum. Jun terörist lideri dövüşmek zorundaydı ki bu hala gelmiş. Ona bir şey mi oldu? Bak kılıçlarını bıraktı. Eğlenceden keyif almadı mı? Git ona sor prenses. Ben diğerlerini eğlendiririm. Teşekkürler. Bu arada adın ne? Ben Ironclad. Ama sen bana yakışıklı diyebilirsin. <laughs> Of ya. Karizmatik, yakışıklı bir kaba dövüşçü. Mantıklı bence. Ş- Shen Meng mi? Kaç tane Meng var lan? Shen. Biliyordum. Evet, Meng aslında Shen Meng'miş, anlaşıldı. Özelliğimizi kullanabiliyor muyuz? Yoksa o da bizi tılsımlayabiliyor mu? O ne lan? Bomba mı? O ne lan öyle? Peki. Oha, nereye uçtum lan? <gasps> Oha, gökdelenlere uçtum. Öyle bir uçma yok abi. Tamam, olur. E bu bomba olayı ne şimdi? Ben onu anlamadım. Ha, rastgele alan bırakıyor ve o e, dikkatli adam olayı gerçekleşiyor yani. Okey, tamam, anladım. Peki sersemletebiliyoruz bu sene. Fünye ne abi? Bakmam lazım acilen. E, patlama etkinleştiren koruma alanı. Ha tamam, okey. Aniden böyle patlama şeyi gerçekleştirebiliyor. Okey, tamam, olur. No problem. Babanı ele geçirdik bile. Ba- babası kim lan bunun? Babası kim abi? Sen şunu bir yesene. Tak. Tak. Geronimo! İstemsiz de olsa keyif aldım uçmaktan. Ama Jun'un özelliğini kullanamıyorum adam akıllı. Diz çök hain. Ha güzel. En azından diz çöktü de oha. Yalnız oha bu ne? Ebesinin yıkanı uçuruyor. Lan ateşi silah atma. Ateşi silah atma. Öldüm mü? Ölmeyeyim. Hadi. Oh son anda lan. Ulan koskoca hanedanı prensesini düşürmek o kadar kolay mı? Diz çök lan şerefsiz. Suçlu seni. Buldum. Yangın bombalarını buldum. Şuradaki binadalar. Eğer sen de istiyorsan çok fazla var. Arkadaşın da orada. Kim o mu? Burada ne yapıyor? Bilmiyorum ama bombaları paylaşmayacak. Olsun, ben yeterince var. Aç gözlü biri değilim. Hey siz gidip e, gelip bombalarıma bakın sırayla. Ulan taktı bombayı ya. Jun Kibon teröristler işbirliği yapması inanamadı. Arkadaşın dövüşme duruşu alırken gördüğünde kalbi kırıldı. Vay be. Şerefsiz Kibo. Dur kalan notları okuyacağım. Ondan sonra e, Kibo ile dövüşeceğim. Şimdi kaçtayız? Not yirmi bir. Sonunda Jun ile karşılaştık. Ito düzleminde iyi. Her zaman olduğu gibi tatlı ve kibar. Ulan var ya sen de var ya Jun'a az yürümüyorsun ha. Ito'nun düzleminde Jun gerçek imparator ölümünden sonra Usta Okada tarafından evlat edinilmiş. Burada her şey çok karışık. E, sonra ne oldu peki? Ondan sonra not yirmi üç. Ito'nun düzleminde tüm hanedanlıkçı müjdecilerle aynı. Jun hızlandırıcı inşaatını denetliyor. Ama bu projenin insana iyilik getireceğinden emin değil gibi. Hep böyle şüpheler falan var. O kadar böyle bir şeyler peşinde ama ne olduğu belli değildi. Jun hiçlik odasının mantığına o kadar çok şüphelendi ki Nanami ile işbirliği yaptı. Umarım Nanami Jun'u kandırmıyordur. Sonra bizi kandırmıştı, şerefsizlik yapmıştı falan. Gölgeye şey yapmıştı. Marcus üzerinde lejyonerler hanedanlıkçılığı kendi devleti kurması engellemiş. Göçebe hanedanlıkçıların lideri Tarlan adında biri. Jun nerede? Umarım iyidir.
Jun'u bayağı bir düşünüyor. Klasik. Mark'ın üzeri June hayatı yasak adayı e, çalışmaya adamış. O zaman artık bir prenses değil mi? Yine de onu gördüğüme çok sevindim. Umarım o da bizi gördüğüne sevinmiştir. Gör, sevinmiştir bence. Zavallı June. Kimin aklına gelir? Çevresinde her zaman arkadaş olduğu ge- gerekten gerekten her yerde tanı olan June yapayalnızlığı. Çok kötü bir durum. Bayağı bir kötü bir durum. June gibi biri için bir de. June babası hastalığını bildiğini bize hiçbir zaman söylemedi ve bununla savaşmaya çalıştı. Dostça gülümsemesi büyük bir bedel ödüyor ve bunu diğerlerine karşı beklemeden veriyor. sekiz yüz puan. Ama iki tane not eksik. Gizli görev. Acaba ne? Bir de iki yüz puan veriyor. Zincire bıçak kullanarak hiç uğraşamam. Artık ben de yakışıklıyım. Gördün mü June? <laughs> Ulan ya. Ulan var ya. Ulan. Ulan gölgenin çocuğu. Haynakçılar mücadele etmek için doğmuşlar gibi görünüyor. Haynakçılar çok fazla turnuva ve sokak dövüşü ev sahipliği yapıyor. Kazandığı tüm dövüşlerden sonra bana hanedanın şampiyonu demeliler. Özellikle ayrı kredi yendikten sonra. Mantıklı bence. June imparatorun hoşuna gitmese de ülkenin yerel siyasete katılmak istedi. Kesinlikle. Çünkü adalet istiyordu. Çünkü halkını düşünüyordu. June ve Aika birbirlerinin uzun süredir tanıdığı ortaya çıktı. Hatta ikisiyle tanışmadan önce. Evet. Maceralardan dolayı. Notların devamında herhalde onlar hakkında bir şeyler öğreneceğiz ama maalesef toplam olarak beş tane notumuz eksik. Onları da topladığım zaman okurum. Devam ediyoruz maceralara. Son bölüm. Let's go. Kibo, neler oluyor? June, ikimiz de yanılmışız. Bu adamlar Lejyon'u işbirliği yapan haydut ve hain değiller. Onlar hanedanlığın gerçek vatanseverleri. Hanedanın vatansever başkenti patlatmaya karar verir mi hiç? Bu patlama Lejyon'un birlikte barış içinde yaşaması saçmalığına bir son verecek. Durdurmaya çalışırsan önce beni aşman gerek. Lan ne alakası var yaptıkları davayla yaptıkları işlerle? Ee, yani şey bitecek, ittifaklık bitecek. Yani lafta ittifaklık. Ee, ondan sonra ulan bir de Kibo'yla çarpışacağız ya. Bu delilik. Bence de. Kendine gel. Bence de. Allah'tan stun yiyor da. Yoksa bayağı bir sıkıntı yaratırdı. Eyvah. Kimse seni yerden kaldırmayacak. Aile Klet. Yardım et Aile Klet. Kurtar beni. Koskoca hanedanın prensesine saldırıyorlar. Aile Klet. Ama sen bombalarla uğraşıyorsun. Bu kadar oyun yeter. Eyvah. Eyvah. Aa. Acıyor. Ulan ben senin kardeşin, ben senin arkadaşın değil miyim? Ne yapıyorsun? Şerefsiz Kibo. İşine gelince ittifak, işine gelmeyince de başka bir şey yapıyorsun. Git lan buradan. Of güzel, ilk round'u aldık. İlk round'u aldık, güzel. Ama her zamanki gibi gölge formunu üçüncü round kullanacağım. Hem sersemletmeye falan da ihtiyacım var. Yani gölge enerjisiyle beraber ayrı bir şey yaparım. <clears throat> Gölge formuyla beraber yani. Gel buraya şimdi Kibo. Konuşma vakti bitti bence de.
Bence de bu arada. Kibo durmak zorundasın. Aynı şekilde düşünüyorum. Dur lan artık. Allah Allah, bir dur ya. Sakin ol ya. Bir dur. Neymiş başkenti patlatacakmış lan? Başkenti patlatmanın ne yararı olacak? Haydanlık başkentini patlatmanın ne yararı olacak? Lejyon başkentine de hiç benzemiyor burası. O da var yani. Gerçek vatansevermiş. Sıçarım öyle vatanseverliğe. Vatanseverlik dediğin halkını korur. Savaşa sürüklemez. Bu tamamen bir palavra. Başka hiçbir şey değil. Kibo dur lan artık. Daha gölge formunda bir de dövecek bizi. Ay. Acıyor. Hayır. Hayır. Dur. Oh, son anda ya. Koskoca hanedanın prensesiyim lan ben. Yok öyle kolay kolay dövmek. Ah, zorluyor. Gerçekten zorluyor bu arada. Bir combo yapayım da sersemleteyim sonra şunu. Artık özgüvenli değilsin değil mi? Ye şunu. Dur artık. Artık dur. Manyak mıdır nedir ya? Al. Bunu da ye. Bunu da ye. Dur artık. Dur. Dur. Yeter. Seninle daha fazla dövüşmek istemiyorum. Hayır, tehlikeli bir de bayağı aslında. Hani öyle böyle dövüyorum ama. Hayır böyle ışınlanıyor falan ya. Bayağı problem yaratıyor. Bir de adam akıllı combo yapmakta birazcık problem de yaşıyorum. Aa, kafam. Dur artık. Vallahi bile sıktın canımı ya. Lan bir dur. Heh, öldün mü? Öldün bence. Pekala, bomba vakti. Al sana bomba. Bakalım nasıl bitecek macera. Çok merak ediyorum şu anda. Acayip derecede merak ediyorum. Evet, on efsanevi anahtar. Kibo senin neyin var? Bu insanlar deli ve katiller. Kampa saldırı sırasında ikimizi öldürmek istediler. Arkadaşlarım başka vatansever bomba saldırısı planlıyor mu? Belki de babam hayata yönelik bir vatansever girişim olabilir mi? Bize yönelik bir tuzak olduğunu bilmiyordum Jun. Şimdi neden Dengran bizi kampta bıraktı anlaşıldı. O çoktan Bambu Ormanı'na yola çıkmış bir Lejyon karakoluna saldıracak. Patlamaya bir karşı saldırı olarak görünmesi gerekiyor ve bir de senin ölümüne. Şimdi anlıyorum. Ama yine de saldıracaklar. Gerekçeleri olsun ya da olmasın. Savaş çıkacak. Bizim de bir taraf seçmemiz gerek Jun. Onu göreceğiz. Jun sıra dışı lejyonerlerin sınırın yakınlarında bir kamp kurduğunu biliyordu. Ee? Dengra'yı durdurmak için yardım bulmak üzere gölge mangasına döndü. Ama Jun bundan daha fazlasını buldu. Yeni bir arkadaş. Ondan sonra da zaten oyun başlıyor.
Tebrikler. İlk maceranı tamamladın. Bu hikayedeki herhangi bir dövüşü istediğin zaman tekrar oynayabilirsin. Ayrıca ödül almayı unutma. Onu hak ediyorsun. Eyvallah. Teşekkürler. Tıkladım. Ve bombayı aldım. Premium ne abi? Ha, okey. Yok öyle kolay kolay set almak yani. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Ee, an itibariyle June'un maceralarını da bitirmiş olduk. Ito'nun macerası ne zaman gelecek? Açıkçası tartışılır. Ama bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, zaten şeyleri de okuduk. Notları falan da okuduk. Ee, bir ara hikayeyle alakalı buradaki bütün bölümleri okuyacağım arkadaşlar. Yani Shadow Fight'ın hikayesini sizlerle beraber böyle özet şeklinde burada yazılanları okuyor olacağım arkadaşlar ayrıyeten. Haberiniz olsun. Bayağı uzun. Belki iki part, üç part şeklinde falan da yapabilirim. Onu da bilgisini vereyim. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. İto düzlemi geldiği gibi direkt olarak video falan yapmaya çalışacağım, haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmayı sizlerle başka gösterilerimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.